Değerli arkadaşlar, Moto Bonito YouTube kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Nasıl keyifler? Umarım iyidir. Bizim keyifler yerinde çok şükür. Bir problem yok. Biraz yoğun çalışıyoruz. Bugün de hafta ortası yoğun tempo bir çalışma günü. Evet. Şimdi motor sıcak, boşta. Şöyle bir ne olur ne olmaz bu arada motoru çalıştırırken boşta olduğunu görseniz bile debriyajı sıkıp çalıştırmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen böyle birde kalmış olabilir, ekran yanlış gösterir, ileriye atlama yapar motor. Evet, haydi bakalım. Şöyle sislerimizi de yakalım. Farlar nasıl? Fena değil mi? Birinci vites. Baktım, omuz kontrol müsait. Yerler kayar, otopark zemini tozlu ve pistir. O yüzden kontrollüyüm ve çıktım. Sinyalimi kapattım. Ceplerimi kontrol edeceğim şimdi birazdan. Şuradan çıkış yapalım. Bakışla dönelim. Evet. Şaka maka şurada bir durayım. Zaten sağda da araba varmış. Şurada bir durdum. Frenimizi çektik. El freni. Hill hold. Çok güzel bir özellik. iki bin yirmi üç Ducati Multistrada V iki S'te var. Ee, gayet memnunum. Şöyle birinci vites yetmiş iki derece. Gayet iyi. Bismillah diyelim, çıkalım. Şimdi Beylikdüzü taraflarındayız. Bugün bayağı bir sabahtan beri ne kadar kilometre yaptık? Çevre yolu diyor. Şöyle çevre yolu. Peki biz de çevre yoluna doğru bağlanalım. Bismillah diyelim. Yola çıkalım. Evet, bayağıdır da motovlog yapmıyorduk. Geçen hafta İstanbul'da on yedi on sekiz derece güzel bir lodoslu bir hava vardı. Biz de evet, kaskı bağlamayı unutmuşuz. Hemen kaskı bağlama operasyonu. Güzel. Devam. Çevre yolu Avcılar. Peki şuradan şöyle ben de devam edeyim. Geçen hafta sonu diyordum. Güzel bir hava vardı İstanbul'da. Mevsim normallerinin dışında enteresan sıcak, lodoslu. Biz de onu fırsat bildik. Ekiple beraber Şile'ye gittik. Çok özel bir makine vardı Meriç abinin. Ducati Street Fighter V dört S P. İnanılmaz bir alet. Onunla geldi, bize eşlik etti. Vakit ayırdı sağ olsun. Ona da sevgiler buradan. İnanılmaz güzel full titanyum egzozlu Akrapovic'in. Çok özel bir motosiklet.
İnanılmaz güzel bir motosiklet. Kendisi de çok zevk sahibi. Rizoma'nın sliderları, elcikleri, korumaları, karbon aksesuarlar, işte dinamik sinyaller, bir şeyler falan. Çok güzel motosikleti, özel olan bir motosikleti çok daha özelleştirmiş. Sağ atlayan olur mu? Skoda atlar mı? Atlamadı. Atlamayacaktı herhalde. Peki devam. Şöyle bir korna, uyarı kornası. Evet, ne diyordum? Şile'ye gittik geldik. Onun videosu kanalda var. Ya da olacaktır. Mutlaka izleyin, izlettirin efendim. Şimdi aman aman şu trafiğe bak. İstanbul kaos. Hafta içi akşam saat dört buçuk beş. Trafiğin içerisinde çantalar da takılı motosiklet sürüyoruz. Ayna kontrol yaptım, devam ediyorum. Herkes trafikten kafayı yemiş durumda şu anda. Herkes, herkes, ben de böyle birazdan yedim yiyeceğim yani. Artık sabahtan beri oraya buraya oraya buraya kaç kilometre olmuş hemen size söyleyeyim. seksen kilometre olmuş. Beş buçuk yakıyorum ortalama. Şehir içi sürekli trafik, takılıyoruz. Makas atıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. yirmi sekiz. Hadi sen de geç bakayım Ducato. Sen de geç. Benim canımı sıkmayın abi. Bak benim canım sıkılmasın, tamam mı? Ben şöyle sağdan sağdan kaçayım. Evet. Vay be, motovlog yapmayalı bayağı oldu. <laughs> Yaklaşık bir hafta. Yok yani düzenli motovlog yapmıyoruz ya. İş yoğunluğundan dolayı maalesef YouTube birazcık aksayabiliyor. Çünkü tam zamanlı içerik üretemiyorsun. Ee, kafayı yüzde yüz bu işe veremiyorsun bazen. Biraz yoğun tempo çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar ikisini beraber devam ettireceğiz. Bakalım. Hayırlısı diyelim. YouTube güzel devam ediyor bu arada. Ayrıca bu videonun konusu, hemen söyleyeyim. Bu videonun konusu çok merak edilen, hatta geçenlerde de birkaç kişiyle görüştüğüm, ya böyle bu konuyla alakalı bir video yapsan çok güzel olur, biz de merak ediyoruz dedikleri bir konu var efendim. O konu ne biliyor musunuz? O konu şu: motosikletlerin marka model farklılıklarına göre neden periyodik bakım aralıkları değişiyor? Evet, çok enteresan değil mi? Neden değişiyor? Mesela örnek olarak bu motosiklet için söylüyorum. iki bin yirmi üç model Ducati Multistrada V iki S. Bu motosikletin bin kilometrede rodaj bakımı, sonrasında on beş binden on beş bine periyodik bakımları, her otuz binde bir de Desmo bakımı dedikleri o ağır bakım var bu motosiklette. Şimdi bir başka motosiklete gidelim. Bundan bir önceki motosikletimiz Harley Davidson Sportster S. Kendisi iki bin yirmi bir modeldi.
bin altı yüz kilometrede rodaj bakımı vardı. Daha sonrasında her sekiz binde bir, her sekiz bin kilometrede bir periyodik bakım aralığı vardı. Onun haricinde öyle dezmo falan otuz binde gibi muhabbetleri yoktu. Şimdi bir başka motosikleti söylüyorum mesela. Sallıyorum B M W S bin X R. İşte bin kilometre rodaj, sonra her on binde bir falan. Neden? Bunları merak ettik. Bir de sadece ve sadece motosikleti bu kullanıcı kılavuz kitabı var ya, user manual dedikleri, kullanıcı el kitabı. Bu kitapta yazanlara göre mi yapmak lazım? Acaba? Bu da çok önemli. Yani binde rodaja soktum, sonra on beş bine kadar ne yağ ne su ne bal hiçbir şey değiştirmedim motosiklette, kullandım. on beş binde değişti, bir on beş bin daha. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben öyle yapmıyorum. Yapmayacağım. Neden? Motor şu an altı bin yüz elli kilometrede. Ben yedi bin beş yüzde bunu bakıma sokma düşüncesindeyim yani. Sokarım inşallah. yedi bin beş yüzde bu makine bakıma girer. Şöyle bir cruise kontrol açalım. Cep kontrolü yapacağım çünkü. Tamam. yedi bin beş yüzde ben bu aleti bakıma sokarım abiler. on beş bin beklemem. on beş binde bizim Doblo giriyor bakıma. on beş binde bir. Araba değil oğlum bu, bu motosiklet yani. Bunlar biraz daha nazlı, hassas. Edirne İstanbul diyor. Edirne İstanbul. Kanka Edirne İstanbul mu? Değil, biz Ankara'ya gideceğiz ama neyse hadi bakalım bir Edirne İstanbul yapalım. Hadi bakalım. Yolları çok bilmiyorum. Şu anda içgüdüsel gidiyorum biraz daha. Baksanıza nasıl bir şey olmuş buralar ya. Vay be. P G S var peki. P G S şöyle sağa geçeyim ılıktan. Yani dediğim gibi ben on beş binde falan öyle motosikleti bakıma sokma taraftarı değilim. Onu ikiye böldüm kendi aklım sıra. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz bakıma girerim abi. otuz binde zaten Desmos'u var falan filan. Şimdi bununla alakalı bizden çok daha tecrübeli insanlar var. Çok şükür etrafımızda. İstanbul Havalimanı, Edirne Hadımköy, İstanbul Havalimanı. Ee, e hadi sağdan gidelim peki. Yoksa Edirne'ye bir ciğer yemeği mi? Değil mi? Aslında bir gitmek lazım bir cumartesi ya da pazar. Sabahtan gidip akşam dönmeli.
Çok süper olur ya. Şöyle havalar biraz güzelleşsin. Bir Edirne'ye ciğer yemeye gidilir. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Evet. Şu anda hava beş nokta dörde düştü bu arada tüketim. Daha da aşağıya gider de ben e, işler yetişsin diye bugün bayağı bir yoğun program. Sabah Merter semalarında başladık. Merter'den iki telli, iki telliden Beylikdüzü. Beylikdüzü'nden şimdi Maslak. Yani o yüzden yetişelim gün bitmesin diye, hava da erken kararıyor malum kış sezonu. Akşam altı altı buçuk en geç hava kararıyor. O yüzden biraz böyle trafik ve sert sürüşlerimiz oldu. beş nokta dört yakması yine bence çok iyi. Bu şekilde tatlı tatlı gidilirse dört buçuklar, dört ikiler, dörde kadar göreceğimi tahmin ediyorum yani. Bu motosiklet gerçekten yakıt anlamında bayağı ekonomik. Harley'den sonra özellikle o yani deposu ufaktı, on bir nokta altı litre, bin iki yüz elli C C çift silindir. Adam cayır cayır yüz elli kilometre gidersen otur dua et, öp başına koy. Yani öyle durumlar vardı. Şu anda mesela iki yüz kırk iki kilometre menzil gösteriyor. Bu şekilde sürmeye devam edersek seksen sekiz kilometre yapmışız. Depoyu fulllediğimizden beri. Yani iki yüz elli desek seksen, yani üç yüz üç yüz elli kilometre gideri var. Bu şekilde. dört yüze de zorlarsın yani. yirmi litre falan deposu var bu makinenin. E tabi bir V dört S Rally değil otuz litre depo olsun ama yine bence çok iyi. Şu anda anlık da üç nokta yedi litre, üç nokta sekiz falan tüketiyor. beşinci vites dört bin devir. Saatte yüz kilometre civarı, doksan beş yüz civarı. üç nokta altıya düştü. Bu şekilde. Neyden bahsediyordum? Ha, şundan bahsediyordum. Oo, şuna bak. Ne güzel makine ya. Hop, frenliyorlar. Sağa kaçalım. Gördüm. Tekrar sağa kaçtım. beşinci vites indim dörde. İleriye bakıyorum. Emniyete gireceğim. Arkamdan gelen var mı? Var. Taksici var. Geliyor. Emniyet. Yaya var mı? Yok. Burada yaya olur mu demeyin. Olur abi. Olur. Şöyle vizörü açtım. Kaskın pinlokunun ömrü bitti. Pinlock'un ömrü bittikten sonra pislik, başka bir şey değil. Ben de söktüm o yüzden. Yeni pinlock alacağız ama fiyatlar uçmuş. bin küsür T L, bin üç yüz T L falan. Bu kaska uyumlu pinlockların fiyatları şu anda. Öyle başka universal bir şey takmayacağım. Ee, Shoei'nin kendi orijinal pinlock'undan çok memnunum. Bir senedir kullanıyorum. Gayet güzel iş yapıyor. Yine o yüzden ondan arıyorum ama bir türlü internette stok mutok bir şey bulamadım yani şu anda. Vardı bir ara gördüm.
Almadım. İki gün sonra tekrar girdim. Hadi dedim alayım, bu sefer de stok bitmiş abi. Nasıl bir şanssızlık ya. Almışken iki üç tane alacaksın, o yüzden atacaksın kenara. Mantıklı bir hareket olur. Neyse. Pinlock alacağız inşallah. Bakalım. O yüzden şu an biraz vizör aralık, o da gözümü üşütüyor. Yalan yok. Gözüm üşüdü şu an. Ya bugün bayağı bir akşam herhalde göz ağrısı çekeceğim. Soğuk bayağı vurdu gözüme. O şekilde. Şimdi emniyetten dördüncü vites altmış kilometre ılık ılık akıyorum. Ee, bacaklarla sıkıyorum motosikleti. Kolları mümkün mertebe serbest bırakmaya çalışıyorum. Sakin sakin devam ediyoruz emniyette. Şimdi konumuza dönecek olursak hemen çok hızlı etrafımızda bizden daha uzun süredir motora binen, motorcu olan e, çok güzel insanlar var. Onlarla da bu konuyu bir paylaşalım, fikirlerini alalım, bakalım onlar ne yapıyorlar. Nasıl taktikler, stratejiler, bir şeyler varmış. Hep beraber bir izleyelim, dinleyelim bakalım. Sonrasında ben buradayım. Evet Mustafa hoş geldin. Abi videonun konusu hangi motosikleti kullanıyorsun ve kaç binde bir bakım yapıyorsun? Sorduğumuz soru şu. Niye senin motosikletin atıyorum beş binde bir periyodik bakıma giriyor da benim motosiklet on beş binde bir giriyor, öbürü sekiz binde falan. Neden abi böyle ve sen buna uyuyor musun yoksa kendi göre taktiklerin bir şeylerin var mı?
Şimdi şöyle, ben e, iki bin sekiz model bin doksan sekiz kullanıyorum. Ducati kullanıyorum. yirmi yedi bin kilometrede. Normalde yirmi beş veya yirmi binde dezmo bakımı yapılıyor. Artık kullanıcının e, sertliğine bağlı olarak.
Periyodin kaçta kaç?
Periyodium galiba on binde bir sanırım.
Okey.
Çünkü ben aldığımda e, daha yedi bin kilometre yok. iki üç bin kilometre daha oldu. Daha on bine gelmedik. Ondan dolayı şu an bakım yaptırmadım ama bana kalsa e, çok hardcore kullanımda altı yedi bin kilometrede bir yağını falan değiştirmek gerekiyor. Çünkü makine çok ısınıyor.
Fabrika, yani bu motorun üreticisi böyle bir şey söylememiş. altı yedi binde çok gazlıyorsanız değiştirin dememiş. Adam oraya on binde bir demiş.
Doğru.
E, niye böyle bir içgüdüsel his geliyor bize sence?
Şimdi normal koşullar altında e, kitapçıklarda yazan şey şudur aslında. Siz e, kitapçık evet on bin kilometre diyor, on iki bin kilometre diyor, yedi bin kilometre falan filan diyor. Bunlar e, her üretici farklı bir kilometre ama senede bir defa değiştir der her zaman için. Ama bu e, aracı trafikte kullanıyorsanız, trafikte kullanıyorsanız dediğiniz zaman ne oluyor? Şey var. Trafik kuralları var, hız sınırları var.
Hı hı.
E, tabii orada motoru çok fazla standartlar var.
Standartlar var.
Çok sert fren yok, çok sert gaz açma yok.
Şimdi çok sert fren yaşıyor. Hani üreticiler bir yandan da eğer pistte kullanıyorsanız motosikleti de her pist gününden sonra yağı değiştirin der.
Optimum seviyede.
Şimdi bir pist gününde e, en iyiyim diyen adam sabahtan akşama kadar maksimum beş yüz kilometre yapar. Şimdi beş yüz kilometre bir yağ değiştir de başka bir şey oluyor. Buradaki hikaye şu aslında. Yağı ne kadar performanslı kullanıyorsunuz? Siz eğer sürekli sıkıştırıyorsanız yağın eksiltme ihtimali var. E, yağın e, yapısının, kimyasal yapısının bozulma ihtimali var. Bunlar normal gündelik kullanımla farklı bir şekilde kafada kullanıyorsunuz. O zaman Yani en ideali kendiniz içinizi rahat ettiğiniz sürede değiştirin, geçin yani. Hiç.
Kesinlikle.
Yani temiz yağ her zaman iyidir yani.
Temiz yağ, temiz filtre.
Bir de abi bu makine çok ısınıyor.
Kafamız rahat.
Yağın yapısını çok bozuyor. Kolay bozuluyor.
Ya daha da başka bir şey söyleyeceğim. Ee, üç dört bin kilometrede bir üç yüz dört yüz liralık bir masraf mı? Yoksa on beş bin kilometrenin sonunda yağ eksikliğinden elde kalmış bir piston krank kolu mu?
Kesinlikle.
Yani <laughs> ben ikincisini tercih etmem yani.
Doğru. Ben de.
Kesinlikle.
O yüzden abi değiştiriyoruz.
Değiştiriyoruz. Ne kadar performanslı sürüş, o kadar sık yağ ve yağ filtresi değişimi. Değil mi?
Baksana şuraya. Baksana abi. Oğlum bloğun alt tarafı da ıslanmış.
Şimdi çok değerli insanların, arkadaşlarımızın, abilerimizin, dostlarımızın görüşlerini aldık. Onlar kendi kullandıkları motosikletlerde bu periyodik bakım işlerini nasıl yapıyorlar? Ne tarz taktikler, stratejiler kendilerine göre bir şeyler geliştirmişler. Onları hep beraber gördük. Yani dediğim gibi ben de şahsen on beş bin kilometrede motosikleti periyodiğe sokmaktan çok, e, hoşnut değilim. O yüzden yedi bin beş yüzde sokacağım. Aynı zamanda Meriç abinin de videoda anlattığı gibi normal kullanım şartlarında, yol trafik durumlarında ve bu motosikletin üretildiği ya da testlerinin yapıldığı lokasyonlarda bu rakamlar veriliyor. on beş bin kilometre, işte beş bin kilometre, on bin kilometre gibi. Şimdi İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. yüzde seksen doksan nem oranı var. İşte toz var, pislik var, bilmem ne var. Çok ciddi manada yoğun trafik var. Sürekli, e, gaz debriyaj, gaz debriyaj gittiğimiz günler oluyor. E, dolayısıyla bu motosikletin bu şartlarda da test edilmediğini düşünecek olursak, bazı ileride sıkıntı yaşamamak için önlemler almak gerekebilir. Aynı zamanda bir de performansı kullanıyorsak, hafta sonu Şile'ye gidiyorsak, spor modu alıp motosikletin limitlerini zorluyorsak, sürekli yüksek devirde geziyorsak, yağın kimyası sıcaklıktan dolayı, içerideki basınçtan dolayı belli bir müddet süre geçince bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla bu sefer ne oluyor? Fabrikanın dediği on bin kilometrede veya on beş bin kilometrede artık motosikletinizin marka modeline göre ne diyorsa onu mutlaka yanında siz satın alırken verilen, ikinci el aldıysanız eğer, e, size satan arkadaşın vereceği, vermediyse de büyük, yani çok büyük bir sıkıntı değil. Her marka model motosikletin internette zaten P D F formatında kullanıcı kitabı dijital olarak mevcuttur yani. Aa benimki nerede demeyin, internete yazın modo-, motorun marka modelini, e, yılını orada mutlaka bulursunuz. Oradan da bakarsınız, telefona kaydedersiniz falan. O şekilde çözersiniz bu mevzuyu. Orada neden on bin on beş binde olduğu işte yazıyor.
Biz ne yapıyoruz? Ee, motosikletin eğer uzun kullanım yapacaksak, uzun vadeli bir sürüş düşünüyorsak, yani ben bu motoru aldım beş sene binerim abi diyorsak, senede de on bin kilometre yapıyorum, beş senede elli bin kilometre. E o zaman benim buna güzel bakmam lazım. Değil mi? Güzel bakmam lazım ki hem o beni üzmesin, e ben de onu üzmeyeyim. E benim bu motosiklete iyi bakmam lazım. Ben onu üzmezsem ileride o da beni üzmez mantığı. E şimdi on beş bin kilometre abi, yani kim öle kim kala, anladın mı? Aslında bazıları da, bazı bir kesim motorcularda üç bin, dört bin, işte beş bin gibi rakamlarda değişim yapalım motor yağ, yağ filtresini falan. Şuraya girer miyiz? Bence gireriz. üç bin beş bin kilometre gibi e, motosikletin yağ yağ filtrelerini değiştirip bakım yapalım falan diyorlar. O biraz tabii ekstrem, yani çok özel bir motosikletiniz varsa altınızda o zaman tamam, yapılabilir belki. İşte ne bileyim Panigale V dört R, işte S P iki, Street Fighter V dört S P, M V Agusta, Brutale, sekiz yüz R R S C S gibi gibi şeyler. O yüzden o tarz motosikletlerde özellikle de on altı on yedi bin devir çeviriyor. Mesela B M W S bin X R, M bin X R, değil mi? Ya da S bin R R, M bin R R, bunlar özel motosikletler. İşte Ducati'nin Panigale'leri falan yarış motosikletleri, e, pahalı motosikletler, bir milyon, bir buçuk milyon, iki milyona yakın fiyatları var. Ay, ve çok ciddi güçler üretip çok ciddi devirler çeviriyor bu motosikletler. E, dolayısıyla orada belki üç bin beş bin kilometre değişimleri, ben hemen şu arkada bir arkadaş var, ona yol vereyim. Gördüm seni. E, yani üç bin beş bindeki değişimler olur. Olur, neden olmasın? Olur, neden olmasın? Fakat e, yani biz şu anda öyle çok da aman aman özel falan, elhamdülillah tabii yine motorumuz var çok şükür. Güzel de bir motor, beğenerek severek aldık ama çok özel özel falan bir motosiklet değil. Ama yine de ne yapıyoruz? E, bir tane motorumuz var abi. En güzel şekilde bakalım, değil mi? Şuradan geçeyim mi? Teşekkür ederim. Buradan da geçeyim mi Megancım? elli üç. Nerenin plakası bilmiyorum. Sağdan bir tane araba geliyor. Omuz bakışı yaptım. Teşekkür, teşekkür ederim. O da Megane galiba. Yol verdi bize. Teşekkür ederiz. B M W Y Y bin. Özel plaka X üç. Güzel. S-Drive yirmi i.
Şöyle geçeyim mi? Teşekkür ederim. Mersi. Şu G otuz muydu? Bunun makyajlısı çok güzel değil mi? Bunun, bunun da kasayı yenilediler ha. Buradan atlayan olur mu olmaz. Tamam, devam. İleriye bakıyorum. Tır var. Tır sağa gelir mi? Gelmez. otuz üç plaka. Isparta mı otuz üç? Bilmiyorum. otuz dört İstanbul. otuz üç neresi? Selam olsun onlara da. elli dokuz. Süper. Devam ediyoruz. Akşam trafiği saat beş. Şu anda Mall of İstanbul, Başakşehir. O taraflardayız. Buradan şimdi ne yapıyoruz efendim? Trafiğin içine şöyle bir ne yaptı? S doksan fırladı. Fırla yavrum, sıkıntı yok. Sen trafikte kalacaksın ama S altmışmış lan bu. B beş Broadway kardeşim, canımsın. Gelen var mı, giden var mı? Yok. Peki şöyle yapalım o zaman. Sinyal açık kaldı. Onu da bir kapatalım. İki telli O S B Başakşehir değil. Biz soldan kaçacağız. Biz bu sağa girmekle hata yaptık abi. Sağa girmekle hata yaptık. Biz soldan kaçacağız. Şöyle yapalım abi. Bak. Vizör de buhar oldu. Kötü. İşte soğuk havalarda kış sezonu, sonbahar pinlock kullanmazsınız eğer vizörde bu şekilde. Ama şunu da bir spora almak istiyorum. Ezilmeden sola sinyalimi verdim. Yol boş. Zemin çok güzel. Şöyle bir sağ sol. Haydi. İkiye attım. Artık quick shifter. Evet. Buna ihtiyacımız vardı. Buna gerçekten ihtiyacımız vardı. Bu kadar trafiğin içinden çıkıp güzel asfaltı bulmuşken buna ihtiyacımız vardı. Kendimize geldik peki. Şimdi spor modunu kapatalım. Touring'i alalım. Gaza getirmesin bizi. Devam edelim. beşinci vites yüz, yüz on, altıncı vites. Sol şerit devam ediyorum. Şöyle cruise kontrolü aldım. Çanta kontrolü yaptım. Evet, yan çantalarımız burada. Tamam, problem yok. Hepsini kilitledik, kapattık. İçinde bayağı bir malzememiz var. Bugün gerçekten kendimi kurye gibi hissettim. Oraya buraya derken motor üstünde günü bitirdik. Hatta başlığı öyle yapalım. Motor üstünde yirmi dört saat mi diyelim? Kaç saat oldu bilmiyorum ama bayağı bir saat yaptık bugün motor üstünde. Biz de bu kadar sağa sola gitmeli bir programın içerisinde arabayla trafikte kalmayı ve günü bitirmeyi tercih etmedik. Ne yaptık? Giyindik, kuşandık, içlikler, termal, atletler, efendime söyleyeyim altlıklar, üstlükler, boyunluklar, balaklavalar, eldivenler, bir şeyler falan. Motosiklete bindik. Abi trafikte kalmaktansa motosiklete binerim ya. Gerçekten o kadar trafiğe gelememeye başladım. Son birkaç senedir.
İyiyiz, üşümüyorum şu anda. doksanla gayet hava güzel yani, tabii ki çok konforlu değilim şu an ama ön cam bayağı iş yapıyor. Elcikler bayağı iş yapıyor. Şu korumalar elime gelen rüzgarı kesiyor. Kalın giyinmenin çok büyük faydasını gördüm tabii ki. Biraz manevrasal, açısal olarak e, sıkıntıdayım. Kalın olduğu için üstüm ama çok sakin kullanınca bir problem yok. Şimdi buradan Tekstil Kent'e bir on dakika uğramam gerekiyor. Birkaç bir şey var, onları bırakacağım. Sonra oradan Maslak'a doğru devam edeceğim. Durumlar bu şekilde. Artık ne yapalım? Videoyu kapatalım mı? Hadi kapatalım. Yeter. Gevezelik yaptık. Yola konsantre olmayı unutuyoruz bazen. Arkadaşlar, seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenmeyi, diğer videolara bakmayı, açıklamada bakın diğer bir kanalda olan videoları attım. Hepsinin linki mevcut. Şöyle bakışı verdik, döndük, birinci vites, tamam. Devam ediyorum karşıya. Bayağı bir dolu dolu güzel bir video oldu. Bence herkes bilgilenmiştir bu konu hakkında. Motosikletin bakımı, bakım kilometresi neden marka modellere göre değişiyor? Neden erken yaptırıyoruz içgüdüsel olarak? Ya ben şu motoru bir bakıma... Aman canım benim. Aman. Aa, şuradan mı gidecektik? Oradan mı? Neyse ben bir navigasyona bakayım. Daha fazla vakit kaybetmeden, trafikte akşam doluşmadan kaçayım gideyim abi. Yeter artık, üşüdüm. Gerçekten üşüdüm. Elcik ısıtmamız yok. Elcik ısıtmamız yok. Her şeyi taktık motora. Bak. Bak elcik ısıtma boşta, görüyor musun? Boşta abi. Yok bir elcik ısıtmamız. Ne yapalım? Ne yapalım? Bitti. Para bitti abi. Para suyunu çekti. Neyse kazanacağız. Çalışacağız. Yaptıracağız. Yaptıracağız abiler. Durumlar bu şekilde. Var mı başka diye düşünüyorum. Aklımdan da kontrol ediyorum. Ne anlatacaktım, ne söyleyecektim. Başka aklıma gelen bu videoluk bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Dikkatli sürün, ekipmanları full giyin lütfen, rica ediyorum. Zaten hava soğuk, full giymek zorundasınız. Yaz sezonu gibi cıbıl cıbıl binemezsiniz ama yine de kaliteli ekipman giyin. Bak, yaz sezonunda ekipman giyin diyorum genelde. Kış sezonunda da kaliteli ekipman giyin. Bir, üşümeyin. İkincisi, Allah korusun bir kaza olur, bir şey. Eldiven patlamasın, elinizden çıkmasın, kask yamulmasın. Böyle şeyler oluyor biliyorsunuz ya. Gerek yok. Şimdi ben bayağı yanlış geldim ya. Ben şuradan bir müsaadenizle döneyim. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi, yorumlarda bize fikir ve önerilerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.